Uzun uzun taramayı bırakın, bunun yerine şunu yapın. T F F'nin önemli noktalarına altmış saniyede ulaşın. Hızlı, anlaşılır, resmi. Türkiye Futbol Federasyonu az önce resmi bir güncelleme yayınladı. İşte hızlı özet. İlk olarak işaretlemeniz gereken önemli kararlar ve tarihler. Kulüplerin ve taraftarların plan yapabilmesi için müsabakalar, toplantılar, son tarihler netleştirildi. İkinci olarak kural değişiklikleri, düzenleyici notlar. Maç prosedürlerini etkileyen, kayıtları etkileyen kısa, pratik değişiklikler. Üçüncü olarak destek ve geliştirme programları, kimler başvurabilir, nereye başvurulur, resmi sitedeki bağlantılarla birlikte. Dördüncü olarak federasyonun vurguladığı fair play, hakemlik standartları, gençlik gelişimi öncelikleri hakkında hatırlatmalar. Tüm detaylar için açıklamada bağlantısı bulunan T F F duyurusuna bakın. Daha fazla altmış saniyelik resmi özetler için takipte kalın. Hızlı, anlaşılır ve resmi.